Merhaba sevgili öğrencilerim. Yazım kuralları testimizle devam ediyoruz. İkinci testimizdeyiz. Hadi birinci sorumuzla başlayalım o halde. Yukarıdaki numaralandırılmış sözcüklerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Kapitalizm ve hür teşebbüsün Batı dünyasına mukayeseli olarak daha yeni geliştiği Çin'de geleneksel perakendenin altyapı, sermaye yetersizliği ve lojistik sorunlarından ötürü e-ticaret bir kurtarıcı çözüm olmuştu. Kapitalizm, altyapı ve lojistik bu şekilde yazılır. Ama Batı dünyası derken B'nin burada büyük harfle yazılması lazım. Bir düşünce belirttiğinde de ben Doğu ve Batı sözcüklerini büyük harfle yazıyorum. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bayburt müzik dünyası farklı kaynaklardan beslenebilmiş güçlü bir geleneğe sahiptir. Ancak mevcut malzeme bilimsel yöntemler ile derlenip arşivlenmediği için son derece dağınık ve sorunlu bir durumdaydı. Pek çok kişinin emeğiyle, titizlikle gerçekleşen bu çalışmanın yalnızca Bayburtlulara ya da müzik araştırmacılarına değil, halk müziğine ilgi duyan herkese seslenmesini umuyoruz. Devam ettim. MSÜ Devlet Konservatuvarı'nda öğretim üyeliği yapan Melih Duygulu'nun hazırladığı Aydın Doğan Vakfı'nın katkılarıyla yayınlanan Bayburt Halk Müziği kitabında yöresel türkülerin temalarını bulmak mümkün. Şimdi pek çok kelimesini bitişik mi yazarım? Pek çok, az çok gibi kelimeler burada ayrı yazılmalı. C şıkkım sorumun cevabı olacaktır. Üçüncü soruya geldik. Altı çizili sözcüklerin hangisinde yazım yanlışı var diyor. İlk şiirlerini 13 yaşlarındayken doğru, rüyasını görüp aşık olduğu bir kıza yazan Aşık Haşimi, bir unvan ve özel isim büyük harfle yazılır, doğru. Henüz o yaşında TRT Ankara Radyosu'nun ses yarışmasını kazanmış, TRT'den 2 ay kadar ders almıştı. Nokta koymuyorduk ve gelen çekim ekini ayırıyorduk. TRT Ankara Radyosu'nun kurum kuruluş isimlerine gelen çekim eklerini artık kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçadaki yazım yanlışının sebebi sorulmuş bana. Malum pandemi sürecini tüm dünya ile birlikte güç bela yaşıyoruz. Yine tüm dünyada uygulanan tedbir amaçlı yasakları ve kurallara da hep birlikte riayet etmeye çaba gösteriyoruz.
Hadi bakalım bu D, D'yi ayırmam gerekiyor mu? Neydi? Cümleden çıkartırsam anlam bozulursa haleki, cümleden çıkarttığımda anlam bozulmazsa bağlaç. Eğer anlam bozulmuyorsa bağlaç ise ayrıydı değil mi? Bakalım. Yine tüm dünyada uygulanan tedbir amaçlı yasaklara ve kurallara hep birlikte riayet etmeye çaba gösteriyoruz. Anlamım bozulmadı değil mi? Anlam bozulmadığı için bu bağlaçtır ve ayrı yazmam lazım. O zaman D bağlacının yazımında bir yazım yanlışı vardır ve cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuza geldik. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisinin yazımında yanlışlık var demiş. Halk müziği, cümlem başladı ve M'yi küçük yazdım. Teorik kelimesinin yazımı doğru. Konservatuvar kelimesinin yazımında bir şey yok. Ama enstrüman diye yazılır değil mi? Enstrüman. Enstrüman diye araya ben i'yi getirmemeliyim. O zaman cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuzdayız. Hangisinin yazımında yanlışlık var diye sormuş yine. 8 Temmuz 2012 tarihinde 70 yaşındayken. Doğru. Vasiyet kelimesi. Evet. Defnedilmek bu şekilde yazılır. Çünkü arada defin etmek derken bir ses olayı var değil mi? Yardımcı eylemli kurulu olduğu zaman herhangi bir ses olayı olduğundaki buradaki i'im düştü. Ses düşmesi var, o zaman bitişik yazarım. Ama 8 Temmuz 2012 derken tam bir tarih verdiğimde ben ay ismini de büyük harfle yazmalıyım. O zaman bir de bir yazım yanlışım var ve cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kolaj, serigraf ve performans gibi birçok farklı sanat disiplinine değinen Amerikalı kavramsal sanatçı Adam Pendleton ara ara tarihsel bağlantıların estetik içeriklerine de odaklanıyor. Şimdi bakıyorum. Birçok kelimesi. Pek çoğu ayrı yazabilirim ama birçok bitişik yazılması gerekiyor değil mi? O zaman birleşik sözcüğümün yazımında bir yazım yanlışı var ve cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumdayım. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin hangisine yazım yanlışı yapılmıştır? Kral, kraliyet derken arada I harfine yer yok. Misafirperver, misafirsever bunlar bitişik. Sürdürülebilirlik, ebilmek fiilim var. Yeterlik fiil ekim bitişik yazılır. Ekolojik bitişik ve bu şekilde yazılır. Ama kraliyet, kral derken arada ı yok. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. 9. sorumuza geçelim.
Bakalım bu parçadaki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Dünya üzerinde hiçbir ağacın yaşam belirtisi göstermemesi imkansız olarak düşünülüyor. Hiçbir kelimesi ayrı yazılmamalı, bitişik yazılmalıdır. Birleşik sözcüklerin yazımında yazım yanlışım var ve 9. sorum B şıkkıdır. 10. soruma geldim. Yukarıdaki parçada görülen yazım yanlışının sebebi sorulmuş bana. Pers tanrısı Mitra, yükselen güneşin, anlaşmaların, sözleşmelerin ve arkadaşlığın tanrısıdır. O, ayrıca mevsim değişimlerinin sırasını ve düzenini yönetmiş, kozmik düzenin devamlılığını sağlamış ve inançların koruyucusu olarak krallara kutsal lütuf bağışlayıp hükümleri meşru hale gelmesine yardımcı olmuştur. Pers tanrısı derken T'nin küçük harfle yazılması lazım. Ancak Yunan tanrısı olduğu zaman büyük harfle yazılabiliyor. O zaman büyük harflerin yazımında bir yazım yanlışım var ve cevabımız A şıkkıdır. 11. soruya geldik. Yine yazım yanlışı sorulmuş. Nehirlerin yakın doğu mitolojisinde mitolojinin yazımı doğru. Metafor bu şekilde yazılmalı. Mısır'da da derken bakın buradaki da benim için halekidir. Özel isme gelen bir çekim eki olduğu için kesme işaretiyle ayrıldı. Ama buradaki da bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Doğrudur. Ama yakın doğu derken bitişik yazmam gerekiyor. O zaman buranın yazımında bir yanlışlık var derim ve cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki yazım yanlışının nedeni sorulmuş bana. Kaldı ki hiçbir şeyden kaçınmadan yürek ister insanda. Korkusuzluk işime yaramıştır eskiden. Başka zararları yanında kaçışıma çeki düzen vermek için. Kaçarken ürkeklik duymadım diyemem ama şaşkınlığa, büyük korkulara da kapılmadım demiş. Çeki düzen vermek. Bu bir deyimdir ama ben çeki düzeni bitişik olarak yazıyorum. O zaman birleşik sözcüğün yazımında bir yazım yanlışı mı var diyeceğim. Evet. 12. sorumun cevabı C şıkkıdır. 13. soruma geldim. Bu cümlede yazımı yanlış olan sözcük aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kolayca doğrulanabilir ki büyük yazarlar olayların nedenleri üstüne yazarken yalnız en doğru bildikleriyle yetinmez, bir ince buluş, bir güzellik getirmek koşuluyla inanmadıklarını da yazarlar.
Doğrulanabilir ki derken buradaki kim bağlaç olandır ve bu şekilde yazılır. Doğru. Yazarda herhangi bir yazım yanlışım yok ama yazar ikini bu şekilde yazmam. Aradaki i'yi düşürmem lazım. Yazarken demeliyim değil mi? Bu aradaki i düşmeliydi. Düşmediği için burada bir yazım yanlışı meydana gelmiş. O zaman 13. sorumun cevabı ise C şıkkıdır diyeceğiz. Ve bu testimizi de bitirmiş olduk sevgili öğrencilerim. Diğer testlerimizin cevaplarında görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.